Bir kıvılcım düşer önce, büyür yavaş yavaş. Bir bakarsın volkan olmuş, yanmışsın arkadaş. Dolduramaz boşluğunu ne ana ne kardeş. Bu en güzel, en sıcak duygudur arkadaş. Ortak olmak her sevince, her derde, kedere. Ve yürümek ömür boyu beraberce el ele. Olmasın hiç o tarihten gülen gözlerde yaş. Yollarımız ayrılsa bile seninle arkadaş.
Evet, böyle bitmez ki bu ama zaten. Çok yarıda bitti. Bu arada misafirlerimiz, eseri biliyorsanız eğer siz de küçük küçük eşlik edebilirsiniz. Sizin için de böyle bir değişiklik olur ayrıca. Hem de sevgili reji, şarkımızı tekrar alabilir miyiz? Bir repeat yapalım lütfen. Arkadaş. Şarkıyı bilmeyenler de tempo tutabilir. Bilenler lütfen eşlik edelim. Bu törenin bir tekrarı daha yok çünkü.
Bir kıvılcım düşer önce, büyür yavaş yavaş. Bir bakarsın volkan olmuş, yanmışsın arkadaş. Dolduramaz boşluğunu ne yar ne kardeş. Bu en güzel, en sıcak duygudur arkadaş. Ortak olmak her sevince, her derde, kedere. Ve yürümek ömür boyu beraberce el ele. Olmasın hiç o tarihten gülen gözlerde yaş. Yollarımız ayrılsa bile seninle arkadaş.
Kocaman alkış. Yükseltelim müziği. Verelim müziği. Her zaman ağlayacak değiliz ya.